Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyunumuz var. Ben denemek için girdim tabii ki de. Oyunumuzun ismi net olarak söyleyeyim, oynamak isteyen varsa diye. Combat Master. Ee, online bir oyun, F P S oyunu. Bu tarz oyunlar pek atmıyorum biliyorsunuz. Ama duruma göre atabiliriz. Bir kasa varmış, ücretsiz kasa. Bir tane açalım mı? Ee, paralı tabii kasalarımız. Skin var abi oyunda. Pay to win değil yani, bir nevi onu söylüyor oyun size. Ee, paket niye açamıyoruz? Ücretsiz paket, tamam. Oo. Günde var. Peki bizim ücretsiz olan paketimiz hangisi? Öne çıkan. Ee, satış, özgür, yeni. Bu mu büyük ihtimalle? Oo, bak skinlere bak. Vay anasını. Fena değil. Ee, ben şu ücretsiz paketi bulayım bir. He, üzerine tıkladığımızda paket al, bedava al mesela. Bunlar bedava alıyormuşuz. Ukrayna şeyiymiş. Savaşta olduğu için. Ne alalım bedava? Paketi alabiliyormuşuz. Oo. Çok iyi lan. Hepsini donat. Tamam. Hayır. Ücretsiz daha var mı? Paket al, paket al. Bak bu da bedavaymış. Patlayıcı görüntüsü var. Güzel. Fena değil. Başka yok. Şimdi silahlara gelelim. Buradan skin seçelim ve öncelikle ondan önce bir ayarlara bir sesini bir kısalım mı? Ne diyorsunuz? Bana çok fazla geldi ses çünkü. Ee, ilk videomuz biraz daha inceleme tarzında olacak. Beğenilirse, güzel izlenme gelirse devamını çekeriz tabii ki de. Set bir. Ha, set ayarlayabiliyoruz. Birinci silahımızda bu var. Anladım. Set set diziliyormuş. Yetenekler. Ee, set ikide ne var? Set iki yok herhalde. Yok. Hepsi karışık. Birinci silahımız bu. Bunu, bunu değiştiririm abi. Bunun yerine ha keskin nişancı var. Şansımız yok. Bu skin'e bakar mısın? Maşallah. Zümrüt yeşili. Geri gel be. Ha, şu an bize takılı olan bu. Şey, Ukrayna savaşı şeyi. Adını söyleyin. He, silah bu mu?
Uf. Ha, bu da paketmiş. K on dokuz epikmiş bu da. Tamam. Anladık abi. Ölümcülde ne varmış? Ama ha, bu var bizde şu an. Bunu kullanabiliyoruz. Donanımlı. Tam donanımdaymış sistem bu. Niye bu da gözükmüyor peki kanki? Ee, donanımlı doğru. Bir başlayalım mı artık biz ya? Öldürme zinciri, bilek kasları. Öldürme zinciri ne oluyor? Ha, şu öldürdüğümüzde şey çıkan. Şekilli şukulu şeyler çıkıyordu. Bu donanılmış şu an. Burada bir şey var. Donanımlı. Tamamdır. Güzel. Ee, öğrendik sayılır. Bu donanımlıymış şu an. Tamam. Ama bizim bak şimdi bunu donanamıyoruz. Donanamıyoruz. Şimdi şöyle bir şey var. Donanımlı diyor ama hala işaretlemeli gösteriyor. O bileklik. Bak donanım diyoruz ama donanım geçmiyor buraya gördüğünüz gibi. Büyük ihtimalle silahı bizim değiştirmemiz gerekiyor be. Kamuflaj. Ee, geri gel bir daha. Hala gördüğünüz gibi seçiliyor bu. Yani anladığım kadarıyla seviye atlamamız gerekiyormuş o set içinde. Tamam. Ee, hayır, masa üstüne gitmeyelim. Oynamak. Tamam. Başla direkt. Arıyormuş. Tamam, başlıyor. Güzel. O ses çok fazla hala. Tamam, ses çok fazla. Ses şu an oldu galiba. Anam, o ne lan? Kardeşim. Hiç ısınma büyük ihtimalle bu da. Oo, kral katili. Nerede bu? Silah değişmeli cinsten. yüz kırk X P. Lan kardeşim dur sen dur. Ah be. Çok güzeldik ama var ya. Ben sesi bir tık daha kısayım. Çok fazla gibime geldi. Bıçak değiştiremiyoruz mu? Ha, ölüm kalım maçı gibi bir maç galiba bu ya. Koşarak tarıyoruz mu? Var mı öyle bir dünya?
Kapısı neredeydi lan onun? Oğlum çok sallanıyor lan. Bunu ayarlamam lazım benim daha. Biraz daha şey. Ee, nişangah ayarı falan isteyen bir şey. Yani kimsin köpek? Ah be, arkadan ölmesek iyiydi. Kaçıncıyız? Üçüncüyüz anasını satayım. Biraz kötüyüm, farkındayım. Çok karışık ama lan. Benim harita ezberlememiz gerekiyor bizim buradan.
See ya on the other side.
Hmm. Bak sağda gördüğünüz gibi bomba patlıyor artık. İkili vurduğumuz için. İkinci miyiz? Ha, oyunun ismi bu tam olarak. Rütbe atladık. Rütbe var orada demek ki oyunda. Oy. Dur şimdi. Geri gel. Dur lan dur. İptal yapacağız. İptal demiyoruz mu biz bunu? Hayır. Ee, oyun şeyini seçemiyoruz mu abi? Ve hatta level mi atlamamız gerekiyor oyun şeyini değiştirmemiz için? Ha, bölüm maçı, yanaşma, ara, takım maçı. Tamam, ara. Evet, bulduk. Yalnız bizim bir
Move out. Go, go, go.
şey yapmamız lazım. Hassasiyet ayarı. Çok hızlı bence bu.
Target eliminated.
Tamam, kafadan vuruşlar ben çok iyi yaparım da.
Man down.
Zamanı değil şu an kanki.
Enemy down.
Ay.
Job.
Uf, neyim lan? Hassasiyet aşırı fazla bu arada gerçekten.
Target eliminated.
Gerçekten çok fazla hassasiyet.
Target eliminated.
Ben bunu düşünmem lazım. Ben yavaş hassasiyet oynayan bir insanım.
Neredesiniz lan? Haydi. Grafikler falan, falan değil aslında oyunun ya. Gayet güzel oynanabilir bu oyun bence. Hatta ben bu oyunu rank bile kasarım anasını satayım. Nasıl yapayım lan o?
Well done.
Benim şu hassasiyeti değiştirmem gerekiyor. Evet, fark ettim bunu bak şimdi. Seçenekler. Ee, kontroller. Hassasiyet. Ha bu. ellilere inelim abi bunlar biz. Rastgele bir atalım bir. Evet, şu an daha bir iyi az öncekinden. Abi biz bölge kazanıyoruz. Tabii canım.
Good job.
Dur. Bomba dağınık. Kazandık mı? Ne oldu lan? Farklı bir mantığı var oyunun. Hmm, onları imha edeceğiz. Ben yeni biraz biraz çözdüm sanki oyunu ya.
Target eliminated. Target eliminated.
Korktum şerefsiz benim o ben. Evet şu an kötüyüm biraz farkındayım. Ben burayı korurum abi, oraya gidin. Ananı. Ben pompayı nasıl değiştireceğim ki ya? Benim onu değiştirmem lazım. Yuvarlak kayıp.
Okie dokie.
Ha, biz bomba kuracağız. Tamam. B'ye gidelim. Adamın yürüyüş bir tuhaf geldi bana sanki. Oradan bir her zaman pikliyor. <laughs> E. Allah be. Of, mermi değiştirirken geldi lan. Bomba dikildi. Kim dikti lan bombayı? Diğerden mi dikti o zaman? Şu an ben en üstteymişim. Vay anasını, görüyor musun? üç bin yüz altmış. Benim mouse hala hızlı.
Too easy.
Benim onu düşürmem lazım. Ve silah değiştirmem lazım benim. Ha, Q ile değişiyormuş. Çözdüm olayı, tamam. Ben bir iki ile değişir diye düşünüyordum da Q'ymuş o.
Tango down. Target eliminated.
E ile değişiyor silah. Çok güzel.
Kill confirmed.
Canımız nerede abi?
Easy.
İşte bu ya. Ben buyum ya. Yalnız da ayarları tam halletmemiz gerekiyor. Anarşi kuna ediyor. Ayarları tam halletsek daha iyi oluruz bence.
Enemy down.
Birisi oraya gitti ama nereye gitti o?
Kill confirmed. Target eliminated. Easy.
Ayıpsın kanki. Yeah.
Good luck.
Good luck diyor bana diyor büyük ihtimalle. Bu silah çok iyiymiş ya. Çık kanki sen oradan. Çıktı öldüreyim la. Ananı avradını.
Enemy down.
ikiye iki kaldık. Bomba dikildi. Nereye, oraya mı dikilmiş?
Enemy down.
Man down. Kill confirmed.
Kurtardık lan iyi. üçe üçmüş oyun bu arada. Yavaş yavaş öğreniyoruz. altı alan kazanıyormuş. Bunu da öğrendik. Üçüncü seviye rütbeymişiz. Çok güzel. Kunay bıçak atma. Silah. Nemli silah. Kardan boydan. Ha, bunlar kilitli. Bunlar şeyde açıyoruz. Battle Pass var. Battle Pass alırsak açıyoruz. Çok güzel, mantıklıymış. Ee, bunlar neymiş? X P, X P, X P'ler geliyormuş. Allah Allah. Avatar değiştirelim mi? Avatarımız bu olsun. Donanmak tamamdır. Silah. Şimdi onu öğrendiğimize göre silah değiştirebiliriz artık. Bunu değiştireceğim ben. Anahtarlar diyorum. Ha, bunlar kilitli daha. Tabii canım. Bir bu var. Ee, ama keskin nişancı bunlar ki. Saldırı tüfekleri. Şimdi oldu bak. Bunu alabiliriz şu an. Ve bu şekilde bir donanımı var. Nadirmiş. Donanmak abi. Ee, silah donandık. Çok güzel. Tamam. Keskin nişancı tüfeği var. Şu var. Donanmakta. Ee, bir saldırı tüfeği alacağız abi. Bunu kullanacağım ben. Tamam. Modlarda da azlık. He. Donanma tamam. Sıkıntı yok. Bunda donan. Optik. Ha, nişancı. Tamam canım, bu güzel. Donan bunu. Yani bir nevi oyun şeyde dönmüş. Dipçik. Hızını arttırıyor. Oyunun ismi bir oyun vardı ya. Zula Zula, evet, Zula'ya benzemiş oyun. Geri tepme azaltıyor. Şunu kullanıyorduk değil mi? Tamam. Lazer gerek yok şu an. Çok güzel. Silahımız lap diye oturdu bence. Lazer yokmuş. Bir şu var. Bunda var. Yok canım, hologram daha iyi. Bak, ekle de hala burayı işaretliyor. Burada ne var? Farklı bir şey daha var. Ee, yaygın hızını. Bunu donat ya. İşaret ettiğine göre bir şey vardır onda. Şimdi çık bir geriye. Burayı seç. Burada ne var? Yeni avatarlar varmış. Önemli değil o kadar o. Ee, talep. Kullan. X P ödülüymüş.
Etkinleştir abi. on beş dakika X P ödülü. Oyna diyelim bakalım bir. Maçlar biraz hızlı buluyor sanki. Bana mı öyle geliyor?
Good luck.
Benim silahım bu, doğru. Ha, ısınma turu burası. Isınma turuysa iyi. Isınırız biz de. Sesi mükemmel ya. Gerçekten yer, yerde gerçekten koşuyormuş gibi. Kayma ne? C mi?
Okie dokie.
Evet, C'ymiş. Kayma varmış C. Daha neler öğreneceğiz ha? Yani bir nevi bir oyun vardı.
See you on the other side.
Neydi? Ona benziyor. C kayması falan. Lan oğlum dur ya. Benden karşımayacaksınız siz kimsiniz ya? Durun hele. Ah lan, sıkıştım orada. Oo, çok depti. Ha, ölüm kalım girmişiz tur. Ben kaçamıyorum buradan. Kaçamadım.
Move out.
Bunu ayarlarını değiştirmemiz lazım tabi. Hadi şu sekmeye bak. Silah nasıl bir silahsa pompalı gibi. Pompalı bu ya. Sekiyor çok fena. Çok aşırı sekiyor, aşırı.
Too easy.
Uy.
Go, go, go.
Bunun da geçtim onu ya. Çok şükür. İyi silah versem ben de oynarım kanki. İyi silah ver biz de oynuyoruz. Ayıpsın. Hı. Ne lan? Keskinmiş annem bu da. Keskin hiç gitmiyor buraya ama ya. Oy. No scope ha. Gene ikinciyiz. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitireyim ben. Burada biraz oynarım bunu ben. Oyun sardı beni bayağı bir. Kendinize iyi bakın. Video devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.